Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem.
Ders kitabı sayfa yüz altmış beş, çözüm sende, doğru orantı, ters orantı sorularına bakacağız. Haydi başlayalım. Aşağıdaki ifadelerin doğru orantılı mı, ters orantılı mı olduğunu belirtiniz. Boyacı sayısıyla boyanan alan miktarı. Ne kadar çok boyacı olursa o kadar çok alan boyar. Yani ikisi de artıyor. Dolayısıyla bu doğru orantıdır. Boyacı sayısı ile işin bitme süresi. Şimdi boyacı sayısı artarsa iş daha az zamanda biter. Birisi artıyor, birisi azalıyor. Yani ters orantı. Makine sayısı ile üretilen ürün sayısı. Ne kadar çok makine olursa o kadar çok ürün üretilir. İkisi de artıyor. Birbirleriyle doğru orantılı yani. Tekerin büyüklüğü ile dönme sayısı. Şimdi traktörü hayal edin. Ön teker fırfır dönerken arka teker az döner. Yani ne kadar büyürse o kadar az döner. Ne kadar küçük olursa o kadar çok döner. Yani biri artarken biri azalıyor. Yani bu da ters orantıdır. beş ineğe sekiz gün yetecek ot aynı özelliklerdeki sekiz ineğe kaç gün yeter? Şimdi arkadaşlar inek sayısı artıyor ama yetecek gün sayısı azalır. Çünkü inek çoğalınca daha çok ot yerler, yem yerler ve çabuk biter. Yani biri artarken birisi azalıyorsa bu ters orantıdır. Ne yapıyorduk ters orantılıda? beş ineğe sekiz gün yetecekse sekiz güne kaç yeter dediğimizde böyle çarpıyorduk. Ters orantı bu şekildeydi. Yani beş kere sekiz kırk eşittir sekiz x. Sonra sekize böldüğünde x burada ne çıkar? beş çıkar. beş gün yeter yani. Bir traktör bir tarlayı kırk sekiz saatte sürmektedir. Traktör sayısı üçe çıkarılırsa. Şöyle düşünün arkadaşlar, üç traktör, yani traktör sayısı arttı. Daha çabuk bitirmezler mi? Daha az zamanda. Traktör sayısı artıyor, zamanın azalıyor. Nasıl bir orantı var? Ters orantı var. Hemen yazalım. Bir traktör kırk sekiz saatte sürüyorsa üç traktör kaç saatte sürer? Ters orantı olunca böyle karşılıklı çarpıp eşitliyorduk. bir kere kırk sekiz. kırk sekiz eşittir üç kere x, üç x. Her iki tarafı neye bölelim? üçe bölelim. Gitti gitti. kırk sekizde üçe bölersem ne çıkar? on altı çıkar. Bir araç A şehrinden B şehrine seksen kilometre bölü saat hızla üç saatte gidebilmektedir. Araç dönüşte hızını kırk kilometre bölü saat artırırsa. Şimdi arkadaşlar hız artarsa bizim varış süremiz azalmaz mı? Çünkü hızlı gidersen çabuk varırsın. Ters orantı yani. Ters orantıysa karşılıklı çarpıyorduk. seksen kilometre hızla üç saatte varıyorsak biz yüz yirmi kilometre hızla kaç saatte varırız? Bakın hız arttı, zaman azalacak. Karşılıklı çarpacağım. seksen çarpı üç, iki yüz kırk eşittir yüz yirmi çarpı x. yüz yirmi ile neyi çarparsam iki yüz kırk yapar? Tabii ki de ikiyi. X eşittir iki olur.
X artı iki sayısı y eksi iki sayısı ile ters orantılıdır diyor. Şimdi x dört iken şimdi burada x yerine dört verirsem ne olur? altı olur. Y eksi ikide de y yerine yirmi altı vereceğim. yirmi altı verirsem ne olur? yirmi dört. Şu şekilde yapıyoruz. yirmi dört. Sonra diyor ki bana x on iken x yerine on verirsem ne olur? on iki. Şöyle yapıyoruz. Buraya ise y eksi iki diyoruz. Şimdi arkadaşlar çarparsak altı çarpı yirmi dört eşittir on iki çarpı y eksi iki. Şimdi bir on ikiye bölelim gelin. Kolaylık olsun diye yapıyoruz bunu. on ikiye bölersek bu bunu götürdü. Burada ne kaldı? iki çarpı altı. Yani on iki. on iki eşittir y eksi iki oldu yani. Eksi ikiyi de bu tarafa atalım. Y burada ne yapar? Artı on dört yapar. Artı iki geçti çünkü o. yüz santim uzunluğundaki bir çubuk üç ve yedi ile ters orantılı olacak şekilde iki parçaya bölündüğünde büyük parça küçüğünden kaç santimetre uzun olur? Bu ne demek biliyor musunuz? Küçük çok alacak, büyük az alacak. Ters orantı ya. Yani iki, ikili ise zaten buna yedi x, buna da üç x deriz. E top, bunları topladığımızda yüz santim yapacakmış. yedi x artı üç x eşittir yüz. Sonra on x eşittir yüz deriz. X buradan ne çıkar? yüzü ona bölersem on çıkar. Şimdi birisi yedi x'ti. Birisi de üç x'ti. yedi kere on yetmiş, diğeri de üç kere on otuz yapar. Bunların arasındaki farkı soruyor. Büyük parça küçüğünden kaç santim uzundur demiş çünkü. Ne olur arkadaşlar? kırk santim uzun olur. Doğru ve ters orantı problemlerini çözelim biraz daha. Birlikte çözelim bir demiş. dört kilogram kuru üzüme üç kilogram fındık içi karıştırarak karışık çerez elde ediliyor. Bu karışık çerezden elli altı kilogram hazırlamak isteyen bakkal kaç kilogram üzüm kullanacaktır? Şimdi üzüm diyor. Üzümümüz ne kadar? yedi kiloda dört kilo. Şimdi yedi kiloda dört kilo üzüm kullanıyorsa bu adam elli altı kilogramlık karışımda ne kadar kullanır? Şimdi bu bunun kaç katı arkadaşlar? sekiz katı değil mi? sekiz kat. O zaman yukarında ne yapacağız yine biz? sekiz katını alacağız. sekiz katını. İçler dışlar da yapabilirdiniz de. Bu kolay oluyor diye diyorum. dört çarpı sekiz eşittir otuz iki kilogram üzüm kullanmalı. Bir izci kampında kırk izciye on sekiz gün yetecek kadar yiyecek vardır. Kampa başladıktan altı gün sonra on altı izci kamptan ayrılırsa. Şimdi arkadaşlar altı gün sonra diyorsa bizim kırk izciye, kırk izciye on iki gün yetecek yemeğimiz vardır. on iki gün yetecek. Şurası kırktı bu arada. altı gün sonra dediği için yaptık bunu çocuklar. on sekizden altıyı çıkarttık yani. on altı izci kamptan ayrılırsa kırktan on altıyı çıkartırsam kaç izci kalır arkadaşlar? yirmi dört izci kalır.
Şimdi izci sayısı azalırsa bu elimizdeki yemek daha çok gün yetmez mi? Birisi azalıyor, birisi artıyor. Birisi azalıp birisi artarken nasıl orantıydı arkadaşlar? Birisi artıp birisi azalıyorsa ters orantıydı. Ters orantı karşılıklı çarpmaydı. Hadi yazalım. kırk işçiye on iki gün yetecek yemek varsa yirmi dört izciye kaç gün yetecek yemek vardır diyelim. Şöyle karşılıklı çarpacağım çünkü birisi artarken birisi azalıyor, birisi azalırken birisi artıyor. kırk çarpı on iki eşittir yirmi dört çarpı x diyorum. Her iki tarafı gelin çarpmadan önce yirmi dörde bölelim. Belki kolaylık yaparız. on iki ile yirmi dört çünkü birbirinin iki katı. on ikiye böl bir, on ikiye böl iki. Sonra kırkı da ikiye bölersem ne çıkar arkadaşlar? yirmi çıkar. X eşittir buradan yirmi olur. bir bölü bir milyon ölçekli bir haritada A B şehirleri arası uzaklık on beş santimmiş. Arkadaşlar bu ne demek? bir milyon kez küçültmek demek. bir milyon kez geri büyütürsem gerçek uzaklığı bulurum. Hadi büyütelim. on beş çarpı bir milyon. Ne olur o da o zaman? on beş milyon olur. Ama bu şu anda santimetre. Santimetre. Santimetrenin iki sıfırını silersek metre oluyordu. Çünkü bir metre yüz santim, bin metre de bir kilometreydi. Şimdi ben buradan iki sıfır silersem burası ne oluyor? Metre oluyor. Metrenin de üç sıfırını silersem burası ne oluyor? Kilometre oluyor. O zaman yüz elli kilometredir bunun cevabı. Bir mağaza tüm ürünlerine aynı oranda indirim yapıp satış fiyatı seksen T L olan eteği yetmiş iki T L'ye satmış. Şimdi arkadaşlar kaç lira indirim yapmış? sekiz T L. Peki seksende sekiz yüzde kaç oluyor yani? sekize bölü bir, sekize bölü on. Yani bir bölü on oranında yüzdeye vuracak olursan da yüzde on demekti zaten bu. yüzde on oranında indirim yapıyor. Aynı mağaza altmış T L olan kazağı indirime kaç T L'ye satar? E ne yapacaksın o zaman? altmışın onda biri kadar. altmışı ona bölersem ne yapar? altı T L indirim olacak o zaman. altmıştan altıyı çıkart, elli dört T L'ye satarız. Bir üçgenin iç açıları iki, üç ve beş ile doğru orantılıdır. Yani hemen sen şuna şöyle diyebilirsin. iki x, üç x ve beş x bu açılar. E, üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? yüz seksen değil mi? iki x artı üç x artı beş x toplayalım, yüz seksen eşitleyelim. on x yaptı. on x eşittir yüz seksen ise her iki tarafı şöyle bir ona bölersem bakın gitti. Şu sıfırları da sildim. X eşittir on sekiz derece olur. Şimdi bana diyor ki bu problemi, e, bu üçgenin her bir dış açısını. Üçgeni çizeyim hadi sizin için o zaman. Şu şekilde çizdim.
Açısının birisi iki x, iki tane on sekiz ne yapar? otuz altı. Açısının birisi üç x, üç tane on sekiz ne yapar? elli dört. Açının birisi beş x, beş tane on sekiz de ne yapar? doksan derece yapar. Dış açıları soruyor. Hep yüz seksenden çıkaracağız. yüz seksenden otuz altıyı çıkartırsam yüz kırk dört. yüz seksenden elli dördü çıkartırsam yüz yirmi altı. yüz seksenden doksanı çıkartırsam buraya da ne kalır? doksan kalır. Unutmayın, bir dış açıyla bir iç açının toplamı yüz seksen derecedir. Yani buraya A, buraya B dersem A artı B eşittir yüz seksen. Cansu annesinin eni dört buçuk santim, boyu altı santim olan vesikalık fotoğrafını aynı oranda büyütüp çerçeveletmek için fotoğrafçıya veriyor. Cansu eni on sekiz santim, boyu on iki santim olarak büyütülmüş fotoğrafı aldığında görüntünün ilkinden farklı olduğunu görüyor. Bu farklılığın sebebi ne olabilir? Nedenini bularak yorumlayalım. Şimdi eni şöyle en ve boy yazalım buraya. Eni dört buçuk, boyu da altı idi. Bunu eni on sekiz olmuş. Acaba boyu ne olur bir bakalım. Şimdi bu bunun kaç katı arkadaşlar? dört buçuk, dört buçuk, dokuz yapar. dokuz, o zaman dört katı. dokuzun da iki katı on sekiz olduğu için. Bunun da dört katı olması lazım. dört kere altı bunun yirmi dört olması gerekiyordu. Ama tutmuşlar on iki yapmışlar. Arıza oradan kaynaklanmış. altmış beş santimetre uzundaki tel dört ile ters orantılı, üç ile doğru orantılı. üç ile doğru orantılıysa üç x olsun. dört ile ters orantılıysa ne olsun bu da? X bölü dört olsun. X bölü dört. Şimdi bunların x'in toplamı altmış beş yapacak sonuçta. X bölü dört artı üç x eşittir altmış beş. Bunların hepsinin paydasını dört yapalım. Sonra da yazmayalım. Bu yolu öğretmiştim size. X artı dört kere üç x on iki x eşittir dört çarpı altmış beş. Bunu çarpmaya üşendim. Niye? Çünkü bakın burası on üç x yapıyor. altmış beş de on üçe bölünüyor. on üç x eşittir dört çarpı altmış beş. on üçe bölersem, on üçe bölüyorum. Böldüm böldüm. altmış beşi on üçe böl beş. dört kere beş de ne yapar? yirmi yapar. Şimdi biz neyi bulduk? Uzun parçayı. Uzun parça neydi? üç x'ti. O zaman üç çarpı yirmiden cevabımız da ne olur? altmış olur. Bu uzun parça. Parça. Özdeş sekiz musluk boş bir havuzun yarısını üç saatte dolduruyor. Şimdi gençler yarısını üç saatte dolduruyorsa tamamını bu altı saatte doldurur. Gelin şu yarısı lafını silelim. Tamamını diyelim. Tamamını altı saatte dolduruyor. Boş havuzun tamamını aynı özellikteki on iki musluk. Şimdi musluk sayısı artarsa bizim dolma süresi azalmaz mı? Azalır. Biri artıyor birisi azalıyorsa nasıl orantıydı o? Ters orantıydı. Hadi yazalım. sekiz musluk altı saatte dolduruyorsa on iki musluk kaç saatte doldurur? Ters orantı olduğu için karşılıklı çarpıyoruz. altı kere sekiz kırk sekiz eşittir on iki çarpı x. Her iki tarafı on ikiye bölersek şu şekilde gitti gitti. X eşittir ne olur buradan? dört çıkar.
Bir işi eşit kapasiteli yirmi makina sekiz günde bitirebilmektedir. Aynı işin iki günde bitebilmesi için makina sayısı kaç olmalıdır? Şimdi yirmi makina sekiz günde bitiriyorsa iki günde bitmesi için kaç makine olmalıdır? Makine sayısı artarsa gün azalır. Bu nasıl bir orantıdır? Ters orantıdır. Yani karşılıklı çarpacağız. yüz altmış eşittir iki x. E, ikiye bölersem x eşittir buradan ne gelir? seksen gelir. E, seksen makine olmalıdır diyelim hemen buraya. seksen makina olmalı. Olmalı. Bir üçgenin iç açıları ölçüleri üç, yedi, sekiz ile doğru orantılıdır. Bu üçgenin en büyük açısının ölçüsünü bulunuz. Yani bu üç x, bu yedi x, bu da sekiz x'miş. Toplayalım bu üç x, yedi x, sekiz x'i. Ne yapar? on sekiz x eşittir iç açıların toplamı da yüz seksen derece. Ben on sekize bölersem zaten ne çıkıyor? Tam çıkıyor, on çıkıyor. E bana en büyük açıyı soruyorsa sekiz x alırım. Çünkü o en fazla x'i olan. sekiz çarpı on da ne yapar? seksen derecedir benim en büyük açım. Yandaki tablo farklı boylardaki öğrencilerin aynı anda ve aynı yerdeki gölge boylarını göstermektedir. Boyu yüz altmış iki santim olan Merve'nin aynı anda ve aynı yerde gölgesinin uzunluğu kaç santimetre olur? Bakın Ayça'ya bir bakalım. Gölgesi ne? seksen, boyu ne? yüz yirmi. Sadeleştirdiğimde bir de dörde bölersem iki bölü üç. İstersen bir de Yeliz'e bakayım. Gölgesi ne? yüz. Boyu ne? yüz elli. Sadeleştirdim. Bir de beşe böldüm. Bak yine iki bölü üç. O zaman neymiş arkadaşlar? Yazalım. Gölge bölü boy eşittir iki bölü üçmüş. Boyu yüz altmış iki ise diyor eşittir yüz altmış iki ise gölgesinin uzunluğu ne olur? Ne yapalım arkadaşlar? Bir içler dışlar yapalım. üç x eşittir iki kere iki dört, iki kere altı on iki elde var bir, iki kere bir iki bir daha üç. üç yüz yirmi dört. Şimdi bunu da neye böleceğiz? üçe böleceğiz. üçe bölersem üç kere bir üç, sıfır, yirmi dört. iki sayı indirdiğim için önce bir sıfır sonra bir sekiz atarım. üç kere sekiz yirmi dört. Neymiş cevabımız o zaman? yüz sekiz olurmuş. iki yüz gram X, üç yüz gram Y, üç yüz gram da Z maddeleri birleştirerek karışım elde ediyormuş. Bu karışımdan dört kilogram elde etmek için kaç gram e, Y kullanmalıdır? dört kilogram dediği dört bin gram vardı, unutmayın. Bu gramların hepsini toplayalım. üç yüz, üç yüz, altı yüz, iki yüz daha sekiz yüz. sekiz yüz gramın ne kadar Y arkadaşlar? üç yüz gramı Y. Bu üç yüz gram. Eşit olması lazım. dört kilogram elde etmek için yani dört bin gramda ne kadar Y olur diyor. Bu bunun tam beş katı değil mi arkadaşlar? Demek ki yukarısı da beş kat olacak. üç yüz çarpı beş eşittir bin beş yüz gram ya da bir buçuk kilogram da diyebilirdik.
Eşit çalışma kapasitesindeki bir grup boyacı bir işi on beş günde bitirebilmektedir. Ancak iş başlamadan önce bu gruptan dört boyacı ayırmak zorunda kalıyor. Aynı işi kalan boyacılar on sekiz günde bitirirler. Buna göre başlangıçta bu grupta kaç boyacı vardı diyor. Şimdi arkadaşlar X boyacı on beş günde bitirebiliyordu. Ama bu gruptan dört boyacı ayrılmış. Yani X eksi dört boyacı kalır, on sekiz günde bitirir. Şimdi bu ters orantı mıdır, doğru orantı mıdır? Bence ters orantıdır. Çünkü boyacı sayısı azalıyor, gün sayısı artıyor. Birisi artıp birisi azalınca biz buna ne diyoruz? Ters orantı. Karşılıklı çarpacağız yani. on beş çarpı x on beş x'tir. Eşittir. on sekize de x eksi dördü çarpacağım. on sekiz x eksi yetmiş iki olur. on beş x'i buraya atalım. yetmiş ikiyi de buraya atalım. yetmiş iki eşittir üç x olur. X buradan ne gelir? yirmi dört. yetmiş ikiyi üçe böldüm bu arada. Başlangıçtakini soruyor. Başlangıçta x taneydi zaten. yirmi dört tanedir. Bir tur şirketi bir grup anneyi geziye götürecektir. Anneler her birinde otuz kişi olacak şekilde otobüse yerleştiriliyor. Ancak otobüslerden birinin arızalanması sonucunda her bir otobüs otuz beş kişiyi yerleştirdiğine göre başlangıçtaki otobüs sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar, otobüse az kişi yerleştirirsen çok otobüs kullanırsın. Yani az yolcu yerleştirirken otobüs çok oluyor. Nasıl orantı bu? Ters orantı. Şimdi x tane otobüsümüz olsun. otuz kişi yerleştirecektik. Yalnız otuz beş kişi yerleştirince x eksi bir tanesine yerleştirmişiz. Çünkü birisi arızalanmış. X tane iken x eksi bir tane kalır. Ters orantı dedik. Karşılıklı çarpacağız. otuz çarpı x eşittir otuz beş x eksi otuz beş olur. Eksi otuz beşi buraya atalım. otuz x'i buraya atalım. otuz beş eşittir beş x. Buradan da beşe bölersem x eşittir yedi. Başlangıçta yedi otobüs varmış. Başlangıçtaki otobüs soruluyor. Yani yedi. A okulunda düzenlenen pilav günü için iki kazan pilav hazırlanmış ve etkinliğe iki yüz otuz kişi katılmıştır. Birinci kazandan her tabağa üç kaşık pilav koyularak yüz yirmi porsiyon hazırlanmıştır. Ancak porsiyonların miktarının az olduğu şikayet üzerine aynı miktardaki ikinci kazandan hazırlanan yeni porsiyonlara dört kaşık pilav koyulmuştur. Bu durumda pilav iki yüz otuz kişiye yeter mi? Nedenini işlem yaparak açıklayınız. Tabii ki. Şimdi iki yüz otuz kişinin yüz yirmi kişisine üçer kaşık pilav koyuldu. Onu bir çıkartalım. iki yüz otuzdan yüz yirmiyi çıkarttım. Geriye yüz on kişi kaldı. Bunlar pilav almayanlar. İkinci kazan da bunlara dağıtacağız. Şimdi üç kaşık kaç porsiyon yapıyordu? yüz yirmi porsiyon. dört kaşık koyarsam kaç porsiyon yapar? Şimdi arkadaşlar biz daha çok pilav koyarsak daha az tabak çıkmaz mı? Hani çok çok koyarsan tabaklara az tabak çıkar. Yani biri artarken biri azalıyor. Ters orantı, karşılıklı çarpacaksın.
üç çarpı yüz yirmi üç yüz altmış yapar. Eşittir dört çarpı x dört x. dörde bölersem doksan eşittir x. doksan tabak yapar. Ama bizim yüz on kişi pilav bekliyor. O zaman ne deriz? Yetmez deriz. Bir beyaz eşya mağazası tüm ürünlerinde aynı oranda indirim yapmaktadır. Bu mağaza iki bin dört yüz liralık ürünü iki bin liraya satıyor. iki bin dört yüzü iki bine satar ise bin beş yüzü kaça satar diyelim. Sıfırlar gitsin. Sonra bir içler dışlar yapalım. yirmi dört x eşittir ikiden on beş otuz bin. Sonra da yirmi dörde bölelim. yirmi dörde bölersek cevabımız cart diye çıkar. Şurada bölelim gelin size. otuz bin bölü yirmi dört. Kaç kere var diye? Bir kere. bir kere yirmi dört, yirmi dört çıkarttım. altı, altmış. Kaç kere var? iki kere. kırk sekiz yaptı. Çıkarttım. on iki, bir de sıfır attım. Tam beş kere var. beş kere yirmi dört yüz yirmi yapar çünkü. sıfır sıfır artan sıfırı da böyle yaptım. bin iki yüz elli liradır cevap. bir bölü beş yüz bin ölçekli bir harita iki şehir arasındaki uzunluk dört santimetre olarak ölçülüyor. Gerçek uzunluğu nedir diyor. Bakın arkadaşlar bu ne demek? beş yüz bin defa küçültmüşüz demek. Geri büyütelim beş yüz bin defa da gerçek boyutu olsun. Yani dört santimden beş yüz bini çarpalım gerçek boyut için. Hemen şuraya yazalım. Gerçek boyut. Çarptığımızda ne olur? dört kere beş yirmi, iki milyon yapar. Şimdi gençler bu iki milyonu yazdık. Bu santimetre yalnız. Ne dedik az önce? bir metre eşittir yüz santimdi. Yani ben bunun iki sıfırını silersem metre olur. Bir de demiştik ki bir kilometre eşittir bin metredir. O zaman ben bunun bir, iki, üç sıfırını da silersem bu ne yapar? Kilometre yapar. Neymiş o zaman cevap? yirmi kilometre imiş. Bir sonraki dersimizde de yüzdeleri işleyeceğiz. En kısa zamanda yine karşınızdayız gençler. Görüşmek üzere, bay bay.